para bereketi için, zenginliği için yazdığım, öğrettiğim, kitaplarda paylaştığım <sighs> Esma-ül Hüsna'nın güzellikleri olan kitabımdan. Ee, bu kitabı ilk kez ben yazdım. Benden önce böyle bir kitap yazılmadı. Tabii Esma-ül Hüsna'nın mucizelerini yazan çok oldu ama onları Rune ile e, sintezleyen ilk ve inşallah da son olurum. Kimse benden kopya çekmesin. Bu benim özel, Allah tarafından verilmiş bir e, el gibi, eğitim gibi görün. Özel bir bilgi gibi görün. Ya benden sonra yaparlarsa bilmiyorum hani ne kadar e, geçerli olacak ama benim yaptıklarım yüzde bir milyon geçerlidir ve arkasındayım. Şimdi burada görüyorsunuz bu kitabı yazalı yüzlerle insanlar bu kitaba talip oldu. Aldılar, faydasını görüyorlar. Bu kitap hem insanı Allah'a yaklaştırıyor. Bu kitap insanı sevgiye, insanlığa yaklaştırıyor. Bu kitap insanı maddi ve manevi yüceltiyor, ilişkilerini düzeltiyor. Nasıl emin olabilirsiniz diyersiniz oradan hocam. Ben eminim çünkü e, Allah'ın ismi geçen yerde mümkün değil huzur olmasın. Allah'ın ismi olan yerde mümkün değil bereket olmasın. Allah'ın ismi olan yerde mümkün değil sen ilişkin bozulsun. Çünkü o isim, o dua, o mucizeni en iyisini bilenler biliyor ve ben de buradan size söylüyorum ki muhteşem ötesi bir kitaptır. Normal değil, anormal bir güzelliktedir. Normal güzellik az geliyor. Gördünüz, tasarımı olağanüstü olan bu kitap tarihte ilk kez yazıldı ve ilklere ben imza atan ben Şifacı Mayer. E, tarihe ismimi inşallah iyiliklerimle yazdırırım. İnsanların hayatına bereket getirerek, huzur, mutluluk getirerek, negatiflerden yok ederek özel bir isim olarak kayda geçerim. Şu an e, yüzlerle, binlerle insanların kalbinde olduğuna eminim. Evet, e, burada gördünüz esmaların güzelliklerini anlatıyorum. Burada e, güzel seçilmiş en güçlü Cennetül Esma duaları veriyorum. En etkili duaları sizlerle paylaşıyorum. E, sıkıntıya girdikte olan ne, hangi ayet-i kerim okuyacaksınız onları söylüyorum. Seçtim. E, yüzyıllarca faydası olan ne dua varsa onları seçtim arkadaşlar. Ve en son kendi ritüellerimi de buraya döktüm, döküştürdüm faydasını göresiniz diye. Runelerin güzelliğini, kehanetini ve e, özelliğini daha önce sizlere e, kitaplarımda paylaştım.
Runeler çok kuvvetli tılsımlar olduğunu bilgisini verdim. Ve bunları sintez ettim. Şükürler olsun bugüne kadar eleştiren, e, karşı gelen hiçbir e, insan olmadı. Çünkü ben kimsenin bostanına taş atmıyorum. Kimseye sataşmıyorum. Kendi halimde insanlara şifa vereceğim diye uğraşıyorum. E, taş atmak isteyen de alsın, kendisi de denesin. Görecek ki ne kadar mucizevi bir kitaplar yazıyorum ve insanlar faydasını görüyor. Onu ters anlayan da demek ki kendini bilmeyenlerdir. Hayatın değerini bilmeyenlerdir. Henüz kendini bulamayanlardır. Gitsinler önce kendilerini bulsunlar. Sonra gelsinler beni bulsunlar. Beni bulduktan sonra zaten kendilerini bulacaklar. Evet, ritüeller başlıyor. Görüyorsunuz Er-Rahim'le başladım. Bu arada e, bu kitapta bir e, esmaya birkaç tane ritüel öğrettim. El Malik'i daha önce öğrettim size. Çok kuvvetli e, ritüeldir ve rızkın bol olması için size çok değerli bilgileri paylaştım. Şimdi yine kitaptan, El Malik'ten güzel bir örnek vereceğim. Yapmanızı isteyeceğim. Yaparsınız, çok da faydasını görürsünüz. Görüyorsunuz. Bakın El Malik, Mikail, Rafael, Mayer'i ben size öğrettim. Doğru mu? El Malik ile Mayer, e, niye Mayer yazıyorum arkadaşlar? Bu ritüel çalınmasın. Mühürlenmiş. Mayer yap, yazmış bunu. Mayer isminin ışığı, Mayer isminin görevlileri vardır. Bunu e, kimler biliyor? Işık sahipleri, beyinleri gelişmiş, öngörüleri olan, hisleri kuvvetli ötesi olan insanlar Mayer sorsunlar kendi kuvvelerine, ona göre e, cevaplandırsınlar. Ona göre fesatsızcasına bilgi edinsinler ve bilgi de verebilirler. Görüyorsunuz e, devam ediyor. Çok her derde deva. Burada ne var? Önemli bir e, sırrı açmak için e, zikir var. Burada görüyorsunuz vefk şeklinde verilmiş. Rafael, Mikael, Cebrail, Anail meleklerinden yardım var. Bu melekler e, bu meleklerin ismini ve runelerle çok kuvvetli çalışma öğrettim burada. Ve bu bunu kim yapıyorsa yüz yirmi defa El Kudüs'ü okuduğu zaman hayatında yalan, zina, iftira, hırsızlık ve benzeri davranışlardan uzak duruyor. Bunu siz kime yapabilirsiniz arkadaşlar? Yakınınızdır, anne, baba, kardeş, eş, dost fark etmez.
Bu vefki yazarak yazabilirsiniz. İlle de hoca olmana gerek yok. İzin verilmiştir bu kitaptan normal insanlar da kullansın. Çünkü hepimizde bir nefes vardır. Yaptığınız zaman o nefesin enerjisiyle fayda göreceksiniz. O insana yazılıyor, yastığında saklanılıyor, üzerine takılıyor eğer izin verirse. E, suya katılıp içiri, içiriliyor ve o insan kötü amellerden uzak kalıyor. Hayata doğru dürüst, doğru amelle yaşamaya çalışıyor. Görüyorsunuz, dileklere kavuşturan var. El Müheyyim çok kuvvetli ötesidir. Çok da severim. Legendarus'tan buradan yardım aldık. Niye? Çünkü doğanın yaratan Allah onu idare edecek enerjiler vermiştir. Her şeyin nasıl ki yerin göğün kat bakat hakimi olan Allah nasıl ki oralara görevli koydu. Sen buranı idare et, sen buranı yönet, sen bunu yap, şunu yap dediyse, Legendaros'ta bugüne kadar bilinmeyen, benim tarafımdan sizlere söylenen doğanı idare eden mistik ve gizli bir e, kraldır ki o krallığında e, doğaya, ormana, suya, denize, taşa, böceğe, hayvanlara yardımcı olan bir, yani oranı idare eden bir kuvvedir. Bu da çok kuvvetli. Siz oradan isterseniz seçin. Hangisini yapalım? El Cebbar'ı okudukta ne oluyor? Söz hakkını kaybeden, insanlar yanında sözü geçmeyen, herkes yanında sözü geçecek bir ritüeldir El Cebbar. Sonra El Halik var, El Müsavvir var, çocuğa hasret olanlar, ruhsal sıkıntısı olanlara El Bari var, büyü musallata maruz kalanlar, El Gaffar var, malında ve evladında hayır görmek, bu da çok kuvvetli aslında. Ve hangisini şu an istiyorsanız da onunla onu aşkta başarılı olmak için El Vahab var. El Fettah hayatını ve işlerini kolaylaştıran. Bence gelin bunu yapalım. Hayatını ve işlerini kolaylaştıran. Ee, bunu öğreteceğim. Bunu yapın arkadaşlar. El Fettah hayatını ve işlerini kolaylaştıran, hem de Runes'te kolaydı çizmek. Ee, El Fettah esması birçok derde derman bir esmadır. Ya Fettah esması sıkıntılı anında zikrettikte sıkıntıdan kurtuluyorsun. El Fettah esması kapalı olan kapıların açılmasıyla işlerinizin yolunda girmesine, huzur ve refaha kavuşmak için kullanılan bir e, faydasını görünen bir ismi şeriftir. El Fettah esması zikrine devam edilmesi hastalıklardan şifa bulmak, e, hastalıklarda şifaya vesile olmak, insanlar tarafından sevilmek, hürmet sahibi olmak için kullanılıyor. El Fettah esması işe girmek veya iş yerinde terfi edilmek için yardımcı olabilir.
Eğer kalbini şeytan gasp etmesin istiyorsansa El Fettah'ı gün boyunca bol bol zikredeceksin. Hep pozitif, hep olumlu düşünmek istiyorsansa El, El Fettah'ı gün boyunca yüz yirmi defa e, zikredeceksin. Allah inancından uzak kalanlar, vesveseye kapılanlar, isyan, isyana yüz tutanlar günde en az yetmiş bir defa. Niye yetmiş bir defa dedim? Çünkü o, o tür insanların kalbi vesvese geldikte ben ona iki yüz tane oku desem okumayacak. yetmiş bir yaptım ki elini kalbine koysun. on beş veya yetmiş bir defa zikretsin. Önünüze beyaz, mavi, açık mor mum koyun. Üzerine çiz ve Melek Gabriel'i çağır. Nobayel, İsrafil çağır. Zikredenden sonra bunları yaşın kadar çağıracağım. Mumu yakıyorsun. Mumun üzerine yazdın. Size öğreteceğim şimdi. Mumun üzerine yazdım. Bu arada ben bu mumu kendi elimle pişirdim. Özel yağlarla, özel otlar kattım içine. Ee, yani şey, normal alıntı bir parafin mumu değil. İçinde bal mumu da mevcuttur. Evet. Üstüne yazdın, isimler söylüyorum. Gabriel, Nobayel, İsrafil. Burada isimleri yazdım. Yazalım. Yazarken e, fark etmez. Ne olur olsun çizen bir bir kalem olsun. İlle de yazısı görünmek şart değil. Çizilsin. Gabriel, Nobayel, İsrafil. Evet, bunları, bu üç meleğin ismini Mayer'de yazmayı unutmayın. Mayer. Evet, üç meleğin ismini yaşınız kadar çağırın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı meleklere üz tutuyorum, istiyorum, niyet ediyorum. En güzel varlıklar olan melekler. İsrafil, yaşın kadar. Cebrail, yaşın kadar. Nobayel, yaşın kadar. Söyledin, çağırdın, kaç yaşındaysansa. Geliyor sana, mumunu yakıyorsun, çağırıyorsun. Geldi mi sana? Bil ki iyi niyetle gelmiştir, yardıma gelmiştir. Sesini duyup gelmiştir. Mayer isminin görevlileri. Bana gelin, bana yardımcı olun. Bana gelin, bana yardımcı olun.
Benim bu dünyada iyi makamda olmak, işimin gücünün rast gitmesi için, insanlar tarafından sevilmem için, yolumun bahtımın açık olması için bana yardımcı olun. Ve bu çalışmanı e, şimdi size öğreteceğim. Evet, mumunuzu yaktınız. Ve tılsımı çizerken arkadaşlar, tılsımı çizerken önce El Fettah çizeceğim küçük bir not kağıdına yapacağım. Küçük, küçük, küçük bir not kağıdı üzerinde ben defterde göstereceğim ama siz küçük bir not kağıdına yazın. El Fettah. Sonra tılsımı çiziyorsunuz. Sonra Mayer çizdiniz. Tamam mı? Mayer'i çizdiniz mi arkadaşlar? Ve niyet ediyorsun. Melekleri çağırıyorsun. El Fettah ismini yüz yirmi bir defa zikrediyorsun. yüz defa zikrettikte rızk istiyorsun. yüz yirmi bir defa istedikte yüksek makam istiyorsun. yetmiş bir defa zikrettikte aşkta, ilişkide huzur, mutluluk istiyorsun. doksan bir defa zikrettikte sağlık ve sıhhat istiyorsun. Okuduktan sonra bu tılsımın üzerine üfleyeceksin. Tılsım yeşille yazılırsa daha iyi olur. Yoksa yeşil aynı e, mavi kalemde kullanabilirsiniz. Kırmızı da geçerlidir. Yeter ki siyah kalem kullanmayın. Günlük e, günlük bu kağıdı yedi gün yedi parçaya böleceksin. Yani yedi tane bundan yapıyorsunuz. yedi gün suya koyup içeceksiniz sabah. Sabahlar suyun içine koyup içeceksiniz. Veya e, yedi tane bardak yapmasanız iki üç litre e, suyun içine bırakıp yedi gün o suyu içmeniz lazım. Ağzına kapat, kapak koyun ki o su köhnelmesin, eskimesin. Ve her içtiğinizde dediğim sayıları zikrediyorsunuz. Niyet ediyorsunuz. Allah'ım yolumu, bahtımı açık eyle, şansımı açık eyle, e, bütün isteklerime ulaştır, e, gözümü, gönlümü tok eyle, hiçbir zaman darda bırakma diyorsunuz. El Fettah'ın mucizesini yaşıyorsunuz. Eğer işte yükseliş istiyorsansa İş hayatında mucize yaşamak istiyorsansa işin için, e, yüksek makam için sayıları artırıyorsun. İşe gittiğinde sayı iki yüz tane El Fettah diyorsun. Allah'ım bu yerde makamımı yüksek eyle, değerli eyle, şerefli eyle diyorsun ve Allah'tan mucizeleri geleceğini bekliyorsun. E, bu yapılan çalışmanın etkisini üç saatte, üç günde göreceksiniz. Komple üç ay içinde eğer bu programı yaparsanız, bir hafta kendinize zaman ayırıp, değer verip bu güzel ismi zikrederseniz üç ay içinde hayatınızda mucizeler olacak. Yani değişimler olacak. Mayer ismini zikretmeyi unutmayın. Mayer isminin ışık görevlilerini çağırmayı unutmayın. Onlar da çok geçerli bir e, varlıklardır, nur varlıklarıdır. Size gelecek, size yardımcı olacak. Umarım e, bu öğrettiğim kitabımdan Esma-ül Hüsna işinize yarayacak. Bu şekilde kolay yapılacak esmalar vardır kitapta ve herkesi bu kitaba sahip olmasını çağırıyorum. Benden bir parça geliyor, benim küçücük bir yavrum geliyor ama içi dünyalara değer. İnsanları kurtaran bir güzellik geliyor. Bugüne kadar yazdığım kitapların e, şahı kralı geliyor. Umarım eviniz nurlanacak. Allah'a daha çok bağınız artacak, sevginiz artacak, daha çok inancınız artacak, umutsuz olmayacaksınız. Panikli gözyaşlı bana gelmeyeceksiniz. İçinize huzur, bereket gelecek. Böyle bedensel ve ruhsal rahatlayacaksınız. Diyeceksiniz ki Allah'ım bu fani dünyada yaşadığım acılar ne ki? Sevgiler ne ki? Ben filan kesi sevdim derdinden öldüm. En güzel sevgi sensin. En kutsal sevgi sensin. Sen ihanetsiz bir sevgisin. Sen bırakmaz bir sevgisin. Yani Allah sevgisi seni hiçbir zaman bırakmaz ki. Sevdiğin o adam veya o kadın gibi senin sırtından vurmaz ki. Allah sevgisi hiçbir zaman seni darda bırakmaz ki. Yani ayrılmayacağın, ölüp son nefesini verene kadar seninle olan sevgidir. Bu sevginin üstüne sevgi yoktur. İnsana eşi de, çocuğu da, sevdiği de, anne de, baba da, insanoğlu insana ihanet eder ama Allah sevgisi asla ve asla insanı yarı yolda bırakmaz. Aksine o sevgi seni daha çok cesaretlendirir, daha çok kalbine, gönlüne nur getirir, daha çok böyle özgüven getirir, daha çok güçlenirsin, böyle kendini aslan gibi hissedersin bu dünyada. Ve biliyorsun ki hiçbir zaman seni darda bırakmayacak. O seni yık, sırtından vurmayacak. Arkanca gıybetini yapmayacak. Asla seni satmayacak. Biliyor musunuz bunu? Biliyorsunuz zaten de ama yine ben söyleyeyim. Bilmeyenler bilsin veya bilip unutanlar hatırlasın ki o sevginin yerine hiçbir şey veremez.
Ee, toplumumuz neye öğreşmiş, neyi seviyor? Tarotlar, fallar, bakımlar. Tamam, ben de bu benim işimin bir e, bölümü diyeyim, bir, bir tarafı diyeyim ama benim en sevdiğim taraf eğitimciliktir. İnsanlara yol gösterip bir şeyler öğretmektir. Bir zamanlar kendim de onların yaşadıklarını yaşadığım için, çok iyi anladığım için e, ve sonuç neyle sonlandım? Tabii çok yaşlı değilim ki diyeyim ki tam dünyanı, hayatı anladım da şimdi e, kendimden büyük sözler konuşacağım. Hayır, sadece bunu anladım ki zaten hayat öyle bir değişmiş ki on yaşında çocuk bile akıllı konuşursa diyoruz ki nasıl bir beyine sahip. Bu beyinle alakalı bir şeydi, yaşla alakalı değil. Ben bir şey anladım. Her şey boş, tek Allah vardır. Allah sevgisi olan yerde her şey dolu doludur. Parasıdır, puludur, aşkıdır, sevgisidir. İnsanların sana saygısıdır, sevgisidir. Paran yoksa istersen alim ol. Hiçbir işe yaramaz senin alimliğin. Paran yoksa istersen böyle aşkından mecnun ol. Hiçbir işe yaramaz senin o mecnunluğun. Paran yoksa istersen en güçlü aslan ol. Hiçbir şeye yaramaz senin aslanlığın. Paraya ulaşmak için de tabii ki de Medyum Mayer sayfalarını, kanallarını izleyeceksin. Para blokajları nasıl açılır? Paraya nasıl ulaşılır? Enerji gücünüzü nasıl artırabilirsiniz?